Efendim merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum Emin Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Emin Bey, Emin işi bize anlatır mısınız efendim?
Valla ben 1969 yılında bu mesleğe girdim.
Evet efendim.
Birinci ayın 8'inde. 76'da askere gittim. Geldim 77'de tekrar mekan sahibi oldum. Vergi mükellefi oldum. O günden bugüne devamlı çalışmaktayım.
Aynı adreste misiniz efendim?
İlk adres değişikliğimiz oldu. Birinci adresimizde yerdi. Sonra buraya taşındık. İkinci adresimizdir burası. 1978'den 85'e kadar bir adres. 85'ten 2013 yılına kadar bu ara kadar bu adres.
Evet. Sandalyeye hayat verdiğiniz söyleniyor, doğru mudur?
Vallahi elimizden geldiğince mümkün de yapmaya çalışıyoruz. Yani biz ahşaba ellerimizle sanat vermeye çalışıyoruz. Yani amacımız o.
Harikasınız. Gördüğümüz kadarıyla zaten yapmış olduğunuz ürünler gerçekten mükemmel, muhteşem. Peki nedir efendim bu ahşap sizde ne anlatıyor efendim?
Vallahi ahşap bizim ruhumuz yani. Herkes bir şeye aşık olur. Biz de ahşaba aşığız. Onun için elimizden geldiğinde en iyisini yapmaya.
Evet efendim.
Elimizde mesela sandalye, masa, işte muslak köşe grupları üretiyoruz. Ve bunu da en üst düzey kalitede ulaşmak amacımız ve bunun da sonu yok.
Evet.
Devamlı kendimizi yenileyerek devam ediyoruz. Yani bunun başka bir çözümü de yok. Yoksa zaten bu zamandan sonra artık kalite olmazsa hayatta yok.
Kesinlikle efendim. Peki etkilendiğiniz bir konu var mı efendim ahşapta sizin? Model olarak?
Yok, etkilendiğimiz yok. Zaten tasarımların çoğunu kendimiz yani üretiyoruz biz. Kendi Ar-Ge bölümümüzde çalışarak o şekilde üretiyoruz. Yani
Muhteşemsiniz yani. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz. Sandalyenin biçimini ve tasarımını tamamen siz yapıyorsunuz.
kendimiz yapıyoruz, evet. Onu değişik biçimlerle yaparak o beğendiğimiz sunuma sunuyoruz.
Harikasınız.
Piyasada tutulduğu zaman o modele devam ediyoruz yani.
Evet. Peki Emin Bey, gerçekten burada 30 yılı geçkin İzmir'de, Karabağlar semtinde muhteşem şeyler yaptığınız zaten çevreniz tarafından da ve tüketici tarafından da gayet güzel karşılanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki efendim sizin şu anda Emin İş'i tanıtmanızı rica ediyoruz. Tanıtır mısınız efendim bize içeriye geçip sandalye ürünlerinizi?
Tabii tanıtırız ama bak aynı zamanda biz şeyiz yani.
Evet, evet, evet.
Eski biraz geçtiği için koleksiyonumuza gösterirsen sevinirim yani.
Evet. Evet. O muhteşem. Efendim bu da bir yılların birikimi herhalde bu. Evet.
Tabii yılların birikimi, evet.
Evet. Biz şimdi Emin Bey'in bir de bulunduğu yerde çok harika bir şey göstermek istiyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şey. Yani ülkenin dört bir tarafından gelmiş ya da biriktirilmiş. Tesbihleri görüyorsunuz. Harika bir şey gerçekten. Peki Emin Bey bu koleksiyon size mi ait efendim?
Bu koleksiyon bana ait. Daha önce bu vardı.
Evet.
Bir hırsız girdi buraya, bir kısmını çaldılar. Sonra bunun aşağı yukarı %50'ye yakın bölümü de hediyedir.
Evet efendim.
Yani arkadaşlarım sağ olsunlar.
Evet, evet efendim.
Bizim meraklı olduğum için Avrupa'dan bile bize tespih gönderenler var yani.
Evet. Evet. Yani Bu konuda hassasiyetinizi görüyoruz zaten.
Evet,
Harikasınız Emin Bey. Peki Emin Bey, geçebilir miyiz efendim içeriye?
tabii geçeriz.
Oldu efendim, geçelim buyurun.
Tabii.